Murat! Murat! Gel bir iki dakika sohbet edelim.
Rüstem abi ben biraz dinlensem ya.
Gel, gel hadi gel, gel, gel. Nasılsın Murat'cığım? Ha, hadi biraz sohbet edelim, otur şöyle.
Sohbet edelim abi. Yalnız Rüstem abi yanlış anlamazsan o üzerindeki ne abi?
<laughs> Hay Allah! Gözlerim de iyice bozuldu. Bu Türkan Şoray'ın Bodrum hakimde giydiği sabahlık. Karıştırmışım.
He anladım. Ben de bir an dedim ki Rüstem abi gitti yani kaybettik.
Yok canım, yok canım. Ama bak sen de merak ettin hani bu sabahlığı ha? Al. Al, al şunu. Al şunu da bir incele.
Abicim gözünü seveyim ne yapacağım ben sabahları? Biliyorsun 3'ten erken kalkmıyorum.
Çok değerli, çok. Bana hediye etti filmden sonra.
Kostümcü mü?
Ya Türkan Şoray nereden baksan 1 milyar eder.
Hı? Kaç?
Hani senin de gözün kaldı bu sabahlıkta.
Yok abi benim gözüm kalmıyor ya. Teknik olarak imkansız. Sol gözüm biraz kayıyor o kadar.
Şimdi sen bunu alacağım dersen ben de sana bunu 750 liraya bırakırım. Al bunu kız arkadaşına hediye et. Koleksiyonluk.
Abi benim ilişki durumum biraz karışık.
İyi pazarlık edersen 500'e bırakırım.
Abi neyi 500 Allah aşkına ya? Burada Ersan Tekstil yazıyor görmüyor musun? 2009 yazıyor. 75 lira fiyat koymuşlar ya.
50 diyelim.
Rüstem abi.
30.
Abi ben sana biraz para bırakayım da.
Ne demek ulan bu? Sadaka mı isterim ben senden?
Yok abi estağfurullah.
Beni çok kırdın Murat. Tamam, şu sıralar rol sıkıntısı yaşıyorum ama o kadar uzun boylu değil.
Abicim sen beni yanlış anladın affedersin.
Ben oyuncuyum Murat. Elbet bir gün kıymetimi bilecekler. Ben Ertem Eğilmez'i reddetmiş adamım, karakteri beğenmedim diye.
Affedersin Rüstem abi doğru söylüyorsun haklısın. Pardon.
Kaç para bırakacaktın sen?
Nasıl?
Kaç para bırakacaktın?
Vallahi aklımda bir rakam yoktu.
Tamam. Bırak öyleyse.
Bırakayım mı?
Tamam ya, anladım. Sen çok üzüldün. Çok mahcup oldun, biliyorum. Sen şimdi parayı bırak ama bu son olsun ha.
Zaten hep son, hep son. Tamam abi ama bak Rüstem abi bu son olsun.
Tamam, al sen bunu.
Yok ben prensip olarak cibinlik giymiyorum abi.
<laughs> Ya al şunu. Ben de nerede aldığımı bilmiyorum. Soran olursa Türkan Şoray'ın dersin. Tabii canım, herkesi tanırdım ben. <laughs>
Abi Filiz Akın aşkını ilan etmiş ya sana. Onu anlatsana bir.
Öyle mi olmuştu?
Sen dedin ya abi.
Ha ha! <laughs> Hatırladım. <laughs> Acayip aşıktı bana o. Tatlı dilimi çekiyoruz. Ben de basketçilerden biriydim. Tabii o zaman filinta gibiyim, hem de o biçim oyuncu. <laughs> Robert De Niro paçalarından akıyor. <laughs> Ben kaçıyorum gençler.
Güle güle Rüstem abi, güle güle. Dalga mı geçiyorsunuz lan ha? Babanız yaşında adam oğlum. Ömrünü vermiş bu mesleğe. Ayıp. Dağılın lan.
İçimde bir sıkıntı var ya. Vallahi iyi olur. Dur dur Zehra'ya sorayım, belki o da gelir. Zehra. Bizim programı izlemeye gideceğiz. Gelecek misin?
Yok.
Niye?
Fragmanı gördüm. Çok dandikti be Sadi. Sıkılırım ben, kesin uyurum yarısında.
Alo. Zehra gelemiyormuş abi. Bilmem sınavı mı ne varmış? He. Tamam ben şimdi giyinip çıkıyorum hadi. Murat abi senin karnında hakikaten kaşık mı var ya?
He Sadi, he Sadi. Program bitsin şey yaparız. Ahmet ne yapıyorsun ya? Abi çek elini. Program başlayacak şimdi.
Penaltı oldu! Penaltı oldu! Maç maç!
Bakıyorum heyecanınızı gizleyemiyorsunuz. Öğreneceksiniz tabii. Sabırlı olun.
Yok abi heyecan değil de ilk bölüm ya. Gerginlik var biraz.
Ya utanmayın. Hepimizin başından geçti. Kınalı yapınca yeni çekmişiz. Sene 69. Orhan abilerle Adana'da gala yaptık. Heyecandan kendimi izleyemedim. Ne zaman ben çıksam Hülya Koçyiğit'e bakıyorum. Allah'tan yakın planım yoktu da kolay atlattım o geceyi. Ah, bilirim bu heyecanları.
Gençler bir el atın.
Tadını çıkartın. Bu telefonlar bir sustu mu bir daha çalmaz.
Öyleyse dön o zaman sen istersen ya. Şey yapmana gerek yok. Biz zaten programdan sonra Rüstem abinin viskiyi patlatacağız. Tamam. Tamam. Tülay sıkışmış.
Ha?
Trafik trafik.
Hiç merak etme Murat. 5. bölümden sonra trafikte araç maraç görmeyeceksin. Milli maç heyecanında izlenecek. Rahat ol.
Hadi bakalım İnşallah. İnşallah.
Annemi aradım dua etsin diye. Bütün mahalle birleşmiş 41 Yasin'e girmişler. Onun hatırına bir şey olmaz. Biz içimizi ferah tutalım abi.
Eller.
Kes! Başlıyor.
Artı 18.
Şiddet.
Korku?
Rambo ne lan?
Rambo mu?
Sylvester, Albay, Vietnam.
Rambo lan bu! Askın!
Ben de bilmiyorum. Rambo'dan sonra başlar belki. Günü mü değişti acaba? Yok, kanaldan da kimse aramadı.
Şu anki durumum bütün her şeyi özetliyor aslında.
Sadi? Sadim nerede?
Ben bu filmde aynı anda üç kişiyi seslendiriyorum. Hey gidi günler, hey, hey gidi günler.
Sadi sizinkiler 41'i tutturamadı galiba.
Olabilir. Yalnız en iyisi bu ha. Rambo bir ilk kan. Öbürleri saçmalık.
Ne diyorsun Sadi sen? Şoka mı girdin? Nerede abicim bizim program? Ne olacak şimdi?